Ben Celal Vergili, Vanlıyım şahsım. Üç tane çocuğum var. Çocuğu ikisi evlenmiş, biri bekardı. beş altı sene kirada oturdum. Sonra da çok şükür takdir ilahi işi bir ev sahibi oldum. İşim iyidir. Ayakkabıcıyım ben. yirmi sene ayakkabı kesimde çalışıyorum ben. Mutluyum. İşime yayana gidiyorum, geliyorum on dakikalık, çok şükür. Ben her şeyime, hayatıma razıyım. Ev demek çok önemli bir şey. Hele ev demek yani yarın öbür gün belki ömrümüz kısadır. Ben giderse eşim arkada gözü kalmaz. Evi var, yuvası var. Bu, bu da hatıra, katılım evinin hatırası. Vallahi bu evde biz çok mutluyuz. Hele benim ailemle biz beraber çok mutluyuz. Bir tane bekarım var, iki tane evlim var çok şükür. Kızım Van'da, o da Van, Van'a gitti. Ben kendi Vanlıyım, o da Van'a gitti. O da orada hayat kurmuş gidiyor. Çok şükür o da mutludur. Biz de mutlu. Herkes şu an mutlu, bir sıkıntı yok. Hani derler İstanbul'da bir kümesi olsun, bir kafası sokacak bir yuva olsun. Başka hiçbir şey olmasın. Gerçekten çok zor ya. Bizim için ev çok önemli. Hele İstanbul gibi bir yerde çok önemli. Kiralar olmuş beş milyar. Kira öder gibi şu an oldu. Yani ha kiram beş, kira da beş milyar, ben de ödem beş milyar. Yani çok güzel bir şey abi ya. Katılımevim sağ olsun, benim oğlum Bayram Vergili, onunla bir arkadaşı vardı. Onunla birlikte bir iş kurdular. Bizi ilan ki oraya girelim dedi. Biz de girdik oraya. Tanıştık, Ömer Bey var. Ömer Bey'le tanıştık. Bayram oğlum, o da ilan ki baba girelim, ilan ki baba girelim. Bir kural belki çeke şansımız. Aslında ben o yan değildim. O, o beni oraya zorlatırdı. Biz e, girdik eve. E, iki ay sonra işte kural çektiler. Biz bir değil ikinci kuralda hemen çıktı. Hemen çıktı ya, şok oldu ya. Yani bu kadar erken çıkacağına hiç kesinlikle beklemiyorduk. Vallahi o günü zaten hiç ne bileyim ben ya. Çok heyecanlı bir, sanki kafamda bir sıcak su döktüler ya. Bir acayip oldum ben ya. Bu işte sabır çok lazım. Sabır. Sabır edeceksin abi. Ya belki bir sene çıkar, ya belki üç ay çıkar, ya belki bir ay çıkar. Ben bak ne diyorum? Ben iki ay içerisinde çıkmışım ya. Çıkmışım, o güne şok olmuşum. Televizyonun başında habere seyrediyorum. Bir, aa, Vanlı Celal Vergili katılım evi ev çıkmış. Ben bir ha hayal oldu benim için ya. Hatta çocuklar dedi babana bir su ver de bir su içsin ya. Ben bir kendimi çok farklı hissettim ya gerçekten. Ömer Bey'e sağ olsun, Ömer Bey olsun, diğer arkadaşlar olsun. Yani işi bitirene kadar tapu olsun, her şey olsun gerçekten. Herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten bayağı ilgilendiler bize. Keşke daha önce de tanışsaydı bu firmaya. Katılım Evi de çok çok teşekkür ederim. Ömer Bey, Eyüp Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun yani.